Şimdi tarhana malzemelerimiz hazır, doğru mu anne?
Doğru.
Ne var? Şimdi bir anlat bize.
Soğan.
Soğan var.
Soğana biraz tuz katacağım. Şimdi bunu bir
He, soğanı tuzlayacaksın şimdi.
dorseleyeceğim.
Bu bizim Çorum Kargı tarhanası. Tarhanası. Çorum'un Kargı ilçesinde. Şu an bunu biz 1600 rakımda yapıyoruz arkadaşlar. Yaylada yapıyoruz. Bütün malzemelerimizi getirdik. Burada hazırladık. Soğanı bu şekilde hazırlıyoruz.
Bu
Çekmiş olduğumuz biberler burada. Biraz önce yayınladım. Şimdi araya atarım ben onu. Görürsünüz biberlerin nasıl çekildiğini. Çok çekilmeyecek. İçinde sarımsak, bütün acı malzemeler hepsi var. Bu şekilde karıştırıyoruz şimdi. O kışın içtiğimiz tarhana. Yeşilliklerimiz burada. Anne ne var o yeşilliklerin içinde?
nane, maydanoz, dereotu, kekik,
Nane, maydanoz, dereotu, kekik var. Burada domatesimiz var.
domates.
Domatesimizi döküyoruz.
Malzemelerimiz hazır.
Malzemelerimiz hazır şu an itibariyle. Bu bizim Kargı yöresinde, yani Çorum'un ilçesi Kargı yöresinde. Şu an zaten yayladayız. Çamlardan belli olur. Yaylada fermante edeceğimiz tarhana bu. Sevgili arkadaşlar.
Yoğurdumuzu da koyacağız.
Şimdi buraya da bir yoğurt dökeceğiz. Yoğurdumuzu da döküyoruz abi. Hı. Ne yoğurdu anne bu?
Kaymaklı yoğurt. Torba yoğurdu da oluyor da.
Kaymaklı yoğurt, torba yoğurdu diyoruz biz burada.
Torba yoğurdu da oluyor da yok şimdilik.
Hı hı. Bunları bu şekilde fermante ediyoruz. Pardon, işte karıştırıyoruz. Sonra fermante olmak üzere beklemeye alacağız. Çok güzel bir koku geldi şu an. Çok güzel bir koku yayıldı ortalığa. Görüyorsunuz arkadaşlar.
15 gün kalacak bu.
15 gün beklemesi için bir kaba koyacağız değil mi anne?
Kaba koyacağız şimdi.
Hı. Bu bizim ilk aşamamız. Kaç aşamadan oluşuyor anne bu?
Bu fesleğeni de böyle koyuyoruz.
Fesleğeni bu şekilde orijinali
Kaşınmaz, karıştırmak için.
karıştırmak için hiç dokunmayacağız değil mi? Buradan alacağız şimdi, buraya atacağız. Döksek nasıl olur anne?
Aynen. Dökeceğiz de nasıl dökeceğiz?
Ben yardım edeyim sana.
<laughs> Tamam.
Tutabilir miyim?
Merve.
Tutamam.
Tutamazsın, dur. Bir dakika bekle.
Tamam. Nasıl edelim? Bunu bunun için aktaracağız. Al. Gel anne gel. Tut bakayım. Anam çok ağırmış bu ya. Ana. Bir dakika dur. Heh.
Elim kayıyor. <laughs> Tamam.
Dur, kayıyor mu? Bu şekilde. Geniş ha. Evet. Döktük bunun içine bu şekilde. Heh.
Bu sulanacak artık.
Aynen. Bunu böyle bu şekilde şöyle yapalım. İyice karışsın. Fesleğeni biraz çekelim. Herhangi bir şey katıyor muyuz anne buna şimdi?
Yok, yok.
Hiçbir şey katmıyoruz. Bunu böyle bu şekilde 15 gün boyunca bekleteceğiz. Sonraki aşamayı da size tekrar yayınlayacağım. Takipte kalın. Gargucayla kalın. Selamun aleyküm olsun herkese.